Niğde Nişantaşı Sosyete Pazarı Müftülük karşısı Nahit Center binası altına açıldı. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği pazarda kıyafetten ev gereçlerine, kozmetikten takıya, çantadan ayakkabıya kadar marka ürünler satışa çıktı.
Niğde'de böyle bir eksikliğin olduğunu hissetmiştik. Biz sosyete pazarı Türkiye'nin hemen hemen her ilinde var. Niğde'mizde de böyle bir eksiklik vardı. Biz de bu eksikliği gidermek açısından Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden marka ürün satan esnaflarımızı bir tek çatı altına topladık. Niğde halkına böyle bir hizmet vermeyi kendimize vazife verdik. Görüyorsunuz çok yoğun bir kalabalık var. Niğde halkına çok teşekkür ediyoruz. Öncelikli olarak bizleri sahiplendikleri için. Yani şu anda ilk haftamız olması hasebiyle bazı eksiklerimiz var. Bunları da en yakın zamanda daha profesyonel bir şekilde gidereceğiz. Genelde sosyete pazarları Türkiye'de marka ürünlerin ihracat fazlası, outlet ürünlerin satıldığı pazarlardır. Dolayısıyla bu ürünler Niğde'mizde biraz eksik kalıyordu. Bundan dolayı da biz Niğde'de inşallah bu pazar konseptimizi daha profesyonel hale getirip ilerleyen günlerde birkaç güne de halkımızdan yoğun bir talep var. Yani keşke hafta sonu yapılsaydı falan diye. Ya biz dedik cuma günü, cumartesi günü başka yerlerde de programımız olduğu için cuma günü yapmayı planladık. Ama ilerleyen zamanlarda da hafta sonu yapmayı planlıyoruz. Uygun bir zaman içerisinde de bunları planlayacağız, programlayacağız. Yine dediğim gibi Niğde halkına çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir yoğun bir atmosfer içerisinde bizleri sahiplendiler. Gerçekten bizleri umduğumuzdan fazlasıyla şaşırttılar.
Peki ikinci şubenizi açmayı düşünüyor musunuz ilerideki hedefleriniz arasında?
Yani tabii olabilir ama bu işler bugünden yarına olacak işler değil. İlerleyen zamanlarda tabii böyle bir plan projemiz var. Ama Niğde halkına daha burayı güzelleştirip eksiklerimizi giderip inşallah daha marka ürünlerle, daha güzel esnaf kadrolarımızla daha iyi hizmet vereceğiz.
Nişantaşı Sosyete Pazarı açıldı. Siz de alışveriş yaptınız.
Doğru.
Fiyatları nasıl buldunuz?
Dışarıdan hiçbir farkı yok bence. Malların kalitesine göre normal yani.
Peki Niğde'ye yeni bir işletme açıldı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Açan, emeğe geçenlerden teşekkür ediyorum. En azından bir vatandaş için değişiklik oldu yani.
Vallahi kuzum işte görüyorsun millete, halkımızı görüyorsun.
Evet.
Para yok ama millet çok.
Aynen. Fiyatları nasıl buldunuz peki siz?
Vallahi bilmiyorum. Herkesin kendi hesabına göre.
Bence yani Niğdeliler için iyi. Mersin'den geliyoruz misal. Kendim de aslen Niğdeliyim. Niğde halk için iyi yani. Ucuzluğu ayaklarına getiriyoruz. Kaliteyi, ucuzu, markayı, her şeyi ayaklarına getiriyoruz.